King Dai Jin.
bir numara, son altı koşusunda istikrarlı dereceler elde etti. Ayrıca, antrenörü ve jokey ile uyumlu bir performans sergileyebilir.
Prince of Dubai.
beş numara, özellikle son dereceleri dikkate alındığında, güçlenmiş bir performansa sahip olduğu görülüyor. Favori bir at olarak değerlendirilebilir.
Queen of Light.
dokuz numara, daha önceki yarışlarındaki dereceleri oldukça dikkat çekici. Koştuğu mesafede iyi sonuçlar alabilir.
Swift Passing.
iki numara, son altı koşusu oldukça iyi performans gösteren bu at, rakiplerine karşı güçlü bir avantaj sağlıyor. Özellikle iki ve üç derecelerinde elde ettiği sonuçlar dikkat çekiyor.
Magic of the Sea.
dört numara, pistte başarılı koşular sergileyen bu at, handikap puanı ile de avantajlı bir konumda. Son üç koşusunda sergilediği tutarlılık, onu kazanma konusunda umut verici kılıyor.
Denise Sessi.
bir numara, son zamanlarda elde ettiği dereceler onu dikkate değer bir seçenek haline getiriyor. Sadece puanları değil, jokeyinin yetenekleri de dikkat çekici bir katkı sağlıyor. Karapınar Aslanı, beş numara, son altı koşusunda istikrarlı bir performans sergileyen ve formda olan bir isim. Yarış hazırlığı oldukça iyi, kum pistteki performansı göz önüne alındığında önemli bir şans taşımakta. Remili Kız, iki numara, uzun mesafelerdeki deneyimi ile dikkat çeken bir at. Geçmişteki başarıları ona büyük bir avantaj sağlıyor. İyi bir jokey ile çıktığında sürpriz yapma potansiyeli yüksek. Girdap'ın oğlu, dört numara, son yıllarda gelişim gösteren bir at. Koşu stilinin kum pistte oldukça etkili olduğunu gösterdi. Dikkate alınması gereken bir diğer isim. Taç Yiğit, bir numara, bu at, son yarışlarında gösterdiği performans ile dikkat çekiyor. Hızlı başlangıç yapabilme yeteneği onu öne çıkarıyor. Debdebe, altı numara, son altı derecesindeki istikrarlı sonuçları ile güven veriyor. İyi bir jokey ile birleştiğinde iş yapabilir. beş budaklı, dört numara, son yarışlarda yükselen bir form çizgisi sergileyen bu at, özellikle de kum pistteki performansıyla dikkat çekmekte.
King Hesso.
iki numara, son yarışlarında gösterdiği üst üste birinciliklerle dikkat çekiyor. Faaliyet geçmişi ile sahada sağlam bir performans sergileyebilir. Tur Demirkır, bir numara, çeşitli koşularda elde ettiği derecelerle istikrarlı bir yarışçı. Hazırlık dönemi oldukça verimli geçmiş.
Calibration.
dört numara, tecrübeli bir yarışçı ve son yarışlarındaki formu, bu koşuda öne çıkmasını sağlayabilir.
Doğan Türkbeyi, üç numara, son altı yarışındaki performansıyla dikkat çeken bu at, sürekli olarak iyi dereceler elde etti ve formunu koruyor. Bandolero, bir numara, geçmiş yarışlarda gösterdiği performans, bu yarışta da kendisini öne çıkarabilir. Özellikle son derece seri bir başlangıç yapması bekleniyor.
King Isan.
dokuz numara, hafif handikap avantajı ve istikrarlı yarışı sayesinde bu atın da başarılı bir performans sergilemesi muhtemel.
Lion Hakim.
on numara, son yarışlardaki yüksek bitiş dereceleriyle bu at, bu sefer de fark yaratma potansiyeline sahip. Kuyas, üç numara, bu atın son yarışlardaki performansı oldukça etkileyici. Özellikle son altı yarışı arasında güçlü dereceler elde etti ve bu yarışta favori olarak öne çıkıyor.
One Last Chance.
altı numara, son altı derecesi stabil bir performans sergileyen bu at, arka planda kalmasına rağmen yine de ciddi bir yarış çıkarabilir. Nikocan, beş numara, yarıştaki yüksek handikap değeriyle dikkat çekiyor. Geçmiş yarışlardaki istikrarlı sonuçları, bu yarışı kazanma ihtimalini artırıyor. Şeşen Sultanı, altı numara, son yarışlarda gösterdiği performans ile dikkat çeken bu at, kısa mesafelerde etkili olma potansiyeli taşıyor. Jokey'inin tecrübesi de avantaj sağlayabilir.
Reber.
bir numara, deneyimli yaşı ve geçmişteki dereceleri ile bu at, pistteki kum zemininde güçlü bir performans sergileyebilir. Şimşekoğlu, dört numara, son zamanlarda istikrarlı bir derece grafiği çizen bu at, özellikle hızlı başlangıç yapma kabiliyeti ile öne çıkıyor. Zalimkan, beş numara, çok sayıda yarış tecrübesi olan bu at, uzun mesafeleri iyi koşabilme potansiyeline sahip.